Apple Destek serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün iPad modellerinizi nasıl sıfırlayabileceğinizi anlatacağım. Burada iPad modelleri fark etmeksizin tüm iPad modellerinde bu işlemi uygulayabilirsiniz. Bu işleme geçmeden önce tabletinizde ayarlar menüsüne girdikten sonra buradaki menüde herhangi bir iCloud adresinizin kayıtlı olmadığını dikkat edin. Burada eğer iCloud adresiniz kayıtlıysa sizden açılış ekranında bu iCloud adresini ister. Şifresini bilmiyorsanız maalesef açılış yapamazsınız. Buradaki iCloud adresinden çıktıktan sonra buradaki genel menüsüne tıklıyorum. Genel menüsüne tıkladıktan sonra en aşağıya iniyorum. iPad'i aktar ve sıfırla seçeneğine tıklıyorum. Burada iki tane seçenek bulunuyor. Sıfırla, bu sadece normal ayarları sıfırlar. Tüm içerikleri ve ayarları sil, tabletinizi komple sıfır haline geri döndürür. Burada tüm içerikleri ve ayarları sil butonuna tıklıyorum. Burada benim uygulama ve verilerim 26 GB, pardon 28 GB olduğunu söylüyor. Kabul ediyor muyuz? Evet, kabul ediyoruz. Burada iPad'imin parolasını girmem gerekiyor. Evet, parolaya girdikten sonra iPad'i sile tıklıyorum. Ve işlemin tamamlanmasını bekliyorum. Evet, şu an tabletim açıldı. Burada Türkçe dilini seçip ilerliyorum. Evet, burada bir Wi-Fi ağına bağlanıp tabletinizin kurulumunu yapabilirsiniz. Bu işlemi yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.